Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk çok güzel bir yazmam var elimde. Bunu da üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerimi kullanacağım. Yine çok şık ve çok güzel gösterişli duran bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen hatırlatmalarım var, onları yapıp modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım iğne oyası modellerimi anında haberdar olursunuz. Ee, kanalıma destek için de beğenip yorumlara düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Destekleyenlere de şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle bugünkü modelimin arasını bu şekilde yapıyorum. Başlangıçta bir tane bıraktım. Şurada ortalarına üçer tane yapıyoruz. Bir tanesini daha yapacağım. Aralarına bir zürafa bırakıp yanına tekrar zürafa oluşturuyorum. Zürafanın içine üçer tane küçük pırpır yapıyoruz. Ve buradan eksilterek minik bir çam hazırlayacağım. Baştakinin üzerine geliyorum. Ve son zürafamda yukarıdan üzerine düğümümüzü atıp buradan şu birini atlıyoruz ve yanındakine indiriyoruz. Gergin bir şekilde indirdim. Şu arasına istediğiniz aralığı yapıyorsunuz. altı tane yaptım. Hemen altı zürafa yapıyorum. beş, altıyı yaptık. Yanındakine büyükçe bir yuva oluşturacağım. Ve burada şuradaki yaprağımızdan yapıyoruz. Geri gelip sola doğru düğümümü çekiyorum. İçerisine pırpır yapıp yaprak oluşturacağım.
dört, beş tane pırpır yapıyoruz. Şöyle bu yaptığımız pırpırlardan tekrar başa alıp eksiltme yaparak yaprağımı oluşturacağım. Yukarıya aldıktan sonra buradan yaprağımı yanlarına batarak aşağıya indireceğim. Şöyle her sıraya batıyorum. Şimdi burada tekrar pırpır yapıyorum. Buradan yukarıya alıp ucuna da pırpırımı yaptım. Dibine indirdim. Ve bir tane tekli pırpır da yanına yapıyorum. Biraz daha boyunu küçülttüm. Şuradaki gibi üçerli arasına altı zürafa, boş zürafa yapıp yanına da şöyle üçerli çamlarımızı yapıyoruz ve modelimizi hazırlıyoruz. Modelin alt zeminini oluşturdum. Şuraya da bir tane küçük gördüğünüz gibi çam yaptım. Diğerini de sizinle birlikte yapıyorum. Yanındaki şu küçük pırpırın içerisinden yapacağız. Buraya açık renklerdeki iplerle yapabilirsiniz. Hemen içerisine minik minik üç tane pırpır yapıyorum.
Baştaki ilk pırpıra geri geliyoruz. Burada eksiltme yaparak bir kalana kadar şöyle çıkacağız. Yine baştaki ilk zürafaya geçiyoruz. Son bir zürafa, bunu da tam ortasından düğümleyerek ipimi yukarıya doğru şöyle çekip minik çamımı tamamlıyorum. Şimdi kullanacağım lila renkteki ipimi aldım. Bunu da uç kısımdaki pırpırın içerisinden yaparak başlıyoruz. Şöyle ipimi buraya bağladım. Bunun da içerisine üç tane zürafa yapıyorum. üç oldu. Baştakine karşıya geçtim. Ortadakine batıyorum. Buradaki önemli nokta üç zürafa ile başladığımdan yine üç sayısını koruyarak ilerlemek. Onun için ortadakine bir kere daha batıp ikinci zürafayı burada oluşturuyorum. Diğer baştakine geçiyorum ve üçüncü zürafam. Tekrar yine baştakinin içine karşıya aldım. Ortaya battım bir. Yine ortaya batıyorum. Artırmaları ortadan yapıyorum sayıyı korumak için. üç zürafa. Yine karşıya geçerek ve üç tane oldu. Burada ortadan sayabiliriz kaç sıra gittiğimizi. Onun için bir, iki, üç ve bu sonuncusuyla dört sıra yapmışız. Yeterli. O yüzden dibine şöyle düz bir şekilde iniş yaptım. Yine yanına üç zürafa yapıyoruz. Buradan karşıya geçtim. Ortadakine batarak bir, iki ve üçüncüsünü yapıyoruz. Yine aynı işlemle devam edip dört sıra halinde çıkartıyorum. Dördüncü sıradan sonra dibine indiriyoruz. bir, iki, üç ve burası son sıra, dördüncü dibine tekrar düğümledim. Biraz daha şurayı çok bol yapmayalım. Hafif biraz daha gergin yapıyorum. Şöyle iki tanesini yaptım. Hemen yanına bir üçüncüsünü daha yapacağım. Kamera arkasında yapıp diğer rengimi de hazırlayacağım ve geleceğim. Şöyle çiçeğimi, modelimi hazırladım. Burada farklı bir mavi kullanacaktım. Şöyle koyu bir mavi kullanacaktım. İpimi değiştirdim. Daha açık bir maviyle yazmam koyu bir yazma olduğu için içerisinde olmadı ve daha açık bir mavi kullandım. Modelim bu şekilde. Ağır duran, güzel ve şık bir model. İnşallah modeli sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.